Merhaba arkadaşlar, bugün Veigar'da 10.000 pasif yük biriktirdikten sonra nasıl hasarlar verdiğine bakacağız. Şu an 9999 yükümüz var. Eğer bir oyunda Veigar'la 10.000 yük biriktirmek mümkün olsaydı neler yapabilirdik, bunu göreceğiz. Eğitim modunu da açtım. Buraya 4 tane hedef kuklası koydum. W spamladım burada. Pasiften her rakibe yetenek değdirmemize bir yetenek gücü bize veriyor. Biz de buraya 4 tane kukla koyduk ve her bir kuklaya hasar vermemizde şöyle göstereyim, şunları satalım bir. Buraya gelelim tekrardan. Şu an 10.067 varken bir vuruyoruz 10.071 oluyor. Bir daha vuruyoruz 10.075 oluyor böyle. Her birinde 99 oldu mesela. 10.100 olsun. Şunu da alalım. Şu an 10.100 yetenek gücümüz var. Yani pasif ile stacklediğimiz 10.000 yetenek gücümüz var. Bu 10.000 yetenek gücünü Rabadon alalım. Bunları aldık diyelim. Bunu aldık. Bunu aldık. Bir de Rabadon aldık 2 tane. Şu an 14.865 yetenek gücümüz var. Bu yetenek gücüyle bir rakibe kaç vuracağız? Öncelikle de belirtmek istiyorum. Veigar'ın pasifinden ne kadar yük alırsanız ultisi o kadar büyüyor. Yani ultisinin görseli kocaman da olabiliyor. Şu an 14.865 yetenek gücüyle Lucian'a kaç vuracağız çok merak ediyorum. Bakalım. 18.332 vurduk. Şimdi Baron geldik burada. Baron'a W ile kaç hasar vuracağız? Bakalım kaç vuracağız. Tek atabilecek miyiz? Ben onu çok merak ediyorum. Daha önce denemedim hiç. <laughs> 15k vurduk. Q 9k civarında vuruyor. Kadim burada. Kadim'e herkese tek atıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Maviye 18. Bunlara 15-16. Q'muzla kırmızıya tekleyelim. Ki 10.800 vurduk Luden'le birlikte. Herkes tek arkadaşlar. Bakalım kuleye düz vuruşumuz kaçmış. Yanımızda minyon yokken ve minyon varken ayrı ayrı deneyelim arkadaşlar. Kule hasar görmezliğini açalım. Yanımızda minyon yokken 3024, minyon varkendir bu ya. Yok. Yanımızda minyon yokken 3K vuruyor kuleye. Minyon var şu an yanımızda. Kulenin canı 3300.
8K vuruyor. <laughs> İnhibitöre 9K vuruyor. Rakibe 14K vurdu. Neyse, kule hasar görmezliğini de tekrar açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Veigar abimiz acımıyor. Eğer mümkün olur da bir oyunda 10.000 üstü bir yetenek gücü kasarsanız, pasifinizle stacklerseniz ultiniz en az 11.556, en çok 23.113 vuruyor. W'nuz 15.275 vuruyor. Q'nuz 9225 vuruyor. Gerçekten şaka gibi. Ejder tekliyoruz, baron tekliyoruz, herkesi tekliyoruz. Muazzam bir şey. Yanımızda minyonlarımız yokken bir de mid kuleyi deneyelim. 3K vuruyoruz. Yanımızda minyonlarımız varken şurada duralım bir. Minyonlarımız geldi ve kulenin zırhı azaldı. 8K vuruyoruz ve tek atıyoruz kuleye şöyle. Herkes tek. Ah, Nexus bizi yaktı. Bakalım Lucian'a W ile kaç vuracağız? Bunun için biraz daha yaklaşmamız lazım. Çok yaklaşırsak kule yakıyor. O bizi yaktı. Bayağı canımızı yaktı. 18K vurduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunun Senna ve Nasus olan versiyonlarını da yapmayı düşünüyorum. Nasus ile 10.000 küsür stack yaptığımızda ne olur? Senna ile 10.000 küsür stack yaptığımızda ne olur? Senna'nın menzili ne kadar artar? Nereden nereye vurabilir? Nasus ne kadar büyüyecek? Hasarı ne olacak? Bunları deneyerek göreceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.